Havası, her şeyi bana çok iyi geldi Karasu.
Hem havası hem doğası bize iyi geliyor. Her şeysini sevdik Karasu'yu.
Her açıdan mutluyuz yani.
Karasu çok iyi geldi. Hem fiziki anlamda hem duygusal anlamda.
Karasu'ya bir arkadaşımın yazlığı vardı, beni davet etti.
Filizfidanoğlu İnşaat'ını aslında bir reklam aracılığıyla ben Instagram'da gördüm.
Tavsiyeyle oldu.
Biz buraya gezmeye geldik aslında. Çocukların da görmesiyle birlikte baktık onlar da heyecanlı. Biz de o şekilde gelip bir saat içerisinde bir ev alıp buradan İstanbul'a geri döndük. Tavsiye üzerine oldu diyebiliriz.
Yatırım amaçlı bir yer arıyorduk. Filiz Fidanoğlu'na gittik. Çok sevdik oradaki insanları. Cana yakın bulduk. Hemen bize iki tane daire satıverdiler. <laughs>
Proje tanıtımı vardı. Telefonla iletişime geçtik. İstanbul'da da çok yakın olması bize büyük bir avantaj oldu. Geldik, görüştük, sitemizi gezdik. Buradaki evimizi almaya karar verdik.